Merhabalar arkadaşlar, 2025 KPSS A grubu sonuçları açıklandı biliyorsunuz ki bununla ilgili bir değerlendirme yapacağız. Öncesinde genel bir değerlendirme yapacağım. Süreçtir vesaire ilerisine dönük neler yapmamız gerektiğini anlatacağım arkadaşlar. En sonunda da ne yapacağım? KPSS A'da hangi derste kaç net yaparsak kaç puan alırız? Geçen yıllarla kıyaslamasını vesaire de yapacağım arkadaşlar. Ona göre hepsini izlemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle süreç değerlendirmesi dediğimiz arkadaşlar, KPSS A biliyorsunuz ki ders sayısının fazla olduğu, derslerinin boyunun uzun olduğu bir sınav. Ve bu süreç ister istemez uzun, yani uzun bir maraton diyoruz burada. Süreci iyi yöneten, derslere iyi konsantre olan istediği sonuçları alabiliyor. Fakat savruk çalışan, bir gün iyi çalışıp bir gün kötü çalışan ise ister istemez istediği sonucu alamıyor arkadaşlar. Burada yapmamız gereken şey aslında sürecin tamamını çok iyi yönetmek. Yani bir ay iki ay çok iyi çalıştım olmuyor. Yeterli olmuyor arkadaşlar. Ders sayısının fazla olması, derslerinin boyunun uzun olması ve bu derslerle ilgili genel olarak hiç kimsenin altyapısının olmamasından kaynaklı olarak burada yapmamız gereken şey nedir? Yoğun, tempolu ve hızlı bir çalışma izlememiz gerekiyor. Ben kendi öğrencilerimden gördüğüm şey şu. 3 tur, 4 tur yapmış olan, her bir dersi dönmüş olan, yeteri kadar soru çözmüş olan ve her bir sorunun çözümünü okumuş olan istediği, hedeflediği puanı 3 aşağı 5 yukarı yakalamış oluyor, almış oluyor. Fakat bir tur ya da 1,5-2 tur zor yapmış olanlar ise işte 70'in üstünde bir puan alabiliyor. Bir turu tam yapmış ama istediği gibi süreci yönetememişlerse 70 sıkıntısı çekebiliyorlar arkadaşlar. Sınav zor mu, kolay mı? Bu her sene gelen sorulardan bir tanesi. İşte tarihin en zor sınavı vesaire. Arkadaşlar aslında baktığımız zaman sınav kolay bir sınav değil. Fakat yani bir girdiğimiz sınavın diğer sınavlardan çok da zor olduğunu söyleyemeyiz. Yani ÖSYM standardında bir sınav. Bu kolay olduğu anlamına gelmiyor ama geçen yıldan, ondan önceki yıldan çok daha zordu diyemeyiz. Evet, bu yıl maliye birazcık karışıktı. Fakat bakıyorsunuz ki çok iyi çalışmış, söylemiş olduğum kaynakları yeteri miktarda bitirmiş olan kişiler 30 doğru, 30 net civarında maliyede yapmış oluyorlar. Hocam muhasebe zordu diyorsunuz. Muhasebede de yine çıkmışları iki tur dönen, birer tane özgünü çözmüş olan, dönmüş olan, muhasebenin genel mantığını kavramış olan, tek düzenin hesap planına hakim olan kişiler muhasebede de istediği sonuçları yapabiliyor. Evet, muhasebede yetiştirme sıkıntısı yaşayan birçok kişi oldu bu yılki sınavda. Fakat sonuca baktığımız zaman istedikleri sonucu, istedikleri netleri, istedikleri puanları onlar da almış oluyor. Genel olarak yapmamız gereken neydi arkadaşlar? Süreci sürekli, disiplinli ve hızlı çözmemiz, yönetmemiz gerekiyor. Bu üçünü sağladıktan sonra inanın istediğiniz sonucu, istediğiniz puanı alabilirsiniz. Nacizane tavsiyem. Arkadaşlar bu KPSS'den yeterli puan almamış olanlar, yani 70 ve altı Almış olanların yapması gereken şey, burada ilan gelir mi gelmez mi, gelirse sıralama bana gelir mi gelmez mi düşüncesini bir tarafa bırakıp yoğun bir şekilde 2026 KPSS'ye çalışması gerekiyor. İlan geldi, sıralama size geldi. Zaten bu seviyede kazanmanız pek mümkün değil. Ama siz çok iyi bir şekilde çalıştınız. 4 tane dersiniz var. Hukuk, iktisat, maliye, muhasebe. Bu 4 dersi KPSS olayında 80 ve üstü bandına getirdiğiniz zaman, netlerinizi o seviyeye getirdiğiniz zaman, bilgi birikiminizi o seviyeye getirdiğiniz zaman zaten gelmiş olan sınavı kazanırsınız. Fakat ilanın gelmesini beklerseniz, oldu mu olacak mı düşüncesiyle günleri geçirirseniz ilan geldikten sonra yetiştirmeniz pek mümkün olmuyor. Bu sefer de ne oluyor? Kurum sınavını kazanamıyorsunuz. Kurum sınavından elenmiş oluyorsunuz. Yapmanız gereken şey, kim ne alırsa alsın. Biliyorsunuz ki KPSS 3 aşamalı bir sınav. KPSS, kurum sınavı, mülakat. Bu 3 aşama için yapmanız gereken tek ve yegane şey çalışmaya devam etmeniz lazım. Bu 4 dersi sürekli dönmeniz lazım. Yani 80-85 bandına puanlarınızı, netlerinizi getirmeniz gerekiyor. Bunları sağlarsanız ilanlar gelirse kazanırsınız ki o ilanlar gelecektir. Ama aksi takdirde ne olur? İlanları kazanamazsınız, geçemezsiniz kurum sınavlarını. Diğer bir şey, çok iyi puan almış olanlar da onun rehavetine düşmemesi gerekiyor. Önümüzde işte klasik sınavlar var, işte VM'ye vesaire varsa arkadaşlar burada yapmamız gereken de nedir? Biz yine çalışmaya devam etmeliyiz. Özellikle klasik bir sınava girecekseniz klasik sınava uygun bir şekilde çalışmanız gerekiyor. Burada ne yapmanız lazım? Hukukları da, kanunlara vesaire bakmanız lazım. İktisatta biraz tanımları öğrenmeniz lazım. Karşılaştırmalı olarak çalışmanız gerekiyor. Maliyede isim, görüş ve grafiklere hakim olmanız gerekiyor. Bir isim varsa, bir görüş varsa bunları tanımlarını biliyor olmanız gerekiyor. Tanımlayabilmeniz lazım. Bunu klasik sınavda yazabilmeniz gerekiyor. Grafikleri de yine kendiniz çizip kendiniz sürdürebilmeniz, yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Hakeza muhasebede de ne yapmamız lazım? Bir tane kesinlikle monografi kitabı. Alican Hoca'nın monografi kitabını alıp en baştan en sona kadar hepsini tekrar tekrar çözmeniz gerekiyor ki o klasik sınavda karşınıza çıkacak soruları kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Aynı şekilde kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımdaki abone sayısı hala izlenirliğe göre çok düşük. Ondan dolayı kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Gelelim arkadaşlar. Kim kaç netle kaç puan yaptı, kaç puan, kaç net bandına geldi? Buradaki netler birebir aynı olmayabilir. 3 aşağı 5 yukarı. Ben birden çok kişiyi kıyasladım. Çünkü bazı öğrencilerin bir dersi çok yüksek olabiliyor. Yani ben ortalama bir şey yaparsanız alacağınız şekilde evirdim diyebilirim. Buraya yazdım. Ona göre söyleyebilirim hocam işte bu puana bu net gelmeyebilir ya da bu nete daha yüksek gelir, daha düşük gelir diyebilirsiniz. Fakat yani çok az farklarla yaklaşık bu sıralar, bu puanlar gelir.
Baktığımız zaman 95-100 bandında bir puan alabilmek için genel yetenek, genel kültürden 70 net yaptığınızı farz ediyoruz. Muhasebeden 33, maliyeden 28, iktisattan 30, hukuktan 27. Yıllardır söylediğim şey var arkadaşlar. 40 tane sorunun 30'ar net ortalama yaparsanız zaten ilk 10'da olursunuz. En kötü ihtimalle GKG'yi daha düşük yaparsanız da ilk 100'de olursunuz ki ben genel olarak 95, yani 90'ın üstünde bir puan alacağınızı düşünüyorum. Buradaki olayımız neymiş? 30 net ortalama. Baktığımız zaman da bu yapan kişinin ortalaması alan ders netlerinde alanda ne? 30'larda. GKG'sine 70. Yine bir alta gelelim 90 almak için. Yani ilk 100'e girebilmek için ne yapmak lazım? GKG'den 70 yaptığınızı farz edersek muhasebe 24, maliye 28, iktisat 23, hukukta 25. Ben kendi öğrencilerime de genellikle bunu söylüyorum. Ortalama 25'i yakaladığınız zaman, yani alandaki her bir dersten, 4 tane dersten ortalama 25'i yakaladığınız zaman da zaten 85'in üstü diyorum. Burada GKG'yi de birazcık yukarıda yapmış, yüksek yapmış. Ondan dolayı direkt 90 puan almış arkadaşlar. Yani 40 sorudan ortalama 25'i yakaladığımız zaman ne yapıyoruz? 85'in üstünde 88-92 arasında o bantta bir puan almış oluyorsunuz. Baktığımız zaman yine 85 ve üstü için ne gerekiyormuş? GKG ise 55. Yani son yıllarda baktığımız zaman öğrencilerin çoğu GKG'yi de alan grubu çalışanlar 50-60 bandında yapıyor. Bu birazcık daha bizim için realist bir yaklaşım diyebiliriz. Yani 80 yap 90 yap GKG'den tabii ki çok büyük bir avantaj. Fakat ortalama öğrencilerin ortalama yapmış olduğu şey nedir? 50'nin üstünde netler bırakıyor ki zaten bırakılması gereken net de bu diyebilirim. 55 GKG yaptığı zaman muhasebe 21, maliye 28, iktisat 25, hukukta 23. Burada maliye bir tık yukarı yapmış fakat maliyedeki fazlalıkları muhasebe ve hukuka dağıttığımız zaman da yine ne yapıyor arkadaşlar? Yıllardır söylediğim şeye geliyor. Ortalama 25 veya 25'e yakın bir şey yaptığınız zaman da zaten 85 puanı alabiliyorsunuz. GKG'den 50'nin üstünde bir net yapmak şartıyla. Sıralama ne oluyor arkadaşlar? 120 ile 150 arasında değişiyor. Bu netleri yapan bir kişinin sıralaması. Yani çok rahat bir şekilde ilk 200'de oluyor bu öğrenciye. Bir alta geçelim. GKG'den 50 yapmış ki genelde GKG'ye dediğim gibi yani yapılan netler bu şekilde. Muhasebe 18, maliye 17, iktisat 26, hukuk 16. Burada da 80 üstü ben bir puan almak istiyorsanız yapmanız gereken şey GKG'ye 50 ve 60 bandında yaptığımızı farz ediyoruz. Alan kısmından ortalama 20'şer yapmamız gerekiyor. Baktığımız zaman da arkadaşlar hatta o 20'nin de altında görünüyor şu anda ama iktisattaki 26'nın altısını diğerlerini dağıttığınız zaman ne oluyor arkadaşlar? Yaklaşık olarak 20 bandına gelmiş oluyor. Her bir dersten ortalama 20 bandı yaparsanız 80 ve üstü bir puan alıyorsunuz. Sıralamanızda ilk 500 ile 800 arası, 700 arası değişmiş oluyor arkadaşlar.
Alta geçelim. 75 ve üstü bir puan için ne yapmamız lazım? GKG'den yine 54 yapmış. Muhasebe 13, maliye 17, İktisat 16, hukuk 16. 75 ve üstü için de yine yıllardır söylediğim şey nedir? Ortalama 15 yaptığınız zaman 75 ve üstü bir puan alırsınız. GKG'den 50 ve üstü. Alan kısmından da bu derslerin, bu 4 dersin hepsinden 15 ortalama yaptığınız zaman arkadaşlar 75 ve üstü bir puan alıyorsunuz. 1800 ile 2000 arasına girmiş oluyorsunuz. Diğer bir alt tarafa geçtiğimiz zaman arkadaşlar ki 70 bizim buradaki ilk barajımızdır. Evet, bazen işte 68, 67, 65'e düştüğü yıllar da oluyor ama ben ne diyorum? İşinizi şansa bırakmamak için 70 ve üstü bir net yapmanız gerekiyor diyorum. 70 ve üstü bir net içinde yıllardır söylediğimiz şeyin yine benzeri burada var arkadaşlar. 11-12 bandında alandaki her bir dersten yaparsanız, GKG'yi de 50 bandında yaparsanız 70 ve üstü alırsınız. 12 net yapsanız, GKG'den de 50 yapsanız 71-72 gibi bir puan alırsınız. Burada birinci öğrencininki GKG'si çok düşük olduğu için ikinci bir öğrenciyi daha almıştım. GKG'de ne yapmış? 30, alanda ne yapmış? Muhasebe 11, maliye 11, iktisat 18, hukuk 11. Aslında 3 tane ders direkt 11. GKG'si 30 olduğu için iktisadı 18 yapmış. Onları dağıttığımız zaman da arkadaşlar yine söylediğim şeye geliyor. GKG'ye 50 yaparsanız 11-12 arasında bir net alandan yaparsanız 70'in üstünde bir puan almış oluyorsunuz. İlk 4000'de oluyorsunuz. Diğer bir 70 48 yapmış. GKG'si diğeri kadar düşük olmadığı için bunu da ekledim. Muhasebeden 9 yapmış, hukuktan 9 yapmış. Maliye 16, iktisat 13 yapmış. Yani ortalamasını aldığınız zaman arkadaşlar yine iktisadın fazlasını hukuka verdiğimiz zaman, maliyenin fazlasını muhasebeye verdiğimiz zaman 11-12 bandına gelmiş oluyor. Arkadaşlar 65 ve üstü yapabilmek için ne yapmak lazım? Burada da ne diyoruz? 8-9 bandında, yani ortalama her bir dersten 9, GKG'den 50 yaparsanız ne yapmış olursunuz arkadaşlar? 65 ve üstü yapmış olursunuz ki bu örnekte bize yine bunu gösteriyor. Burada GKG'den 42 yapmış, muhasebeden 6, maliyeden 15. Şimdi arkadaşlar diğer bir şey şu var. Bazı öğrenciler hemen yazacaktır bana. İşte hocam benim netlerim bunlardan daha yüksek fakat sıralamam daha düşük, puanım daha düşük diyebilirsiniz. Arkadaşlar burada P48'in mantığını anlamamız lazım. Burada genel yetenek 10, genel kültür 10, muhasebe 10, 20, maliye 20, iktisat 20, hukuk 20 şeklinde. Yani %20 puan veriyor. Herhangi bir dersten çok düşük yaparsanız ister istemez orada alacağınız puan ortalamanın çok altında olabiliyor. Çok daha altında geliyor. Yani sizin diğer dersleriniz Buradaki tabloya göre ya da başka birinin puanına göre çok daha yüksek olabilir ama bir dersiniz, iki dersiniz ortalamanın altındaysa bu sizi daha alta çekecektir, aşağı çekecektir. Onun için GKG'si çok düşükse oradan 20 alacağınız puanı tam 20 olarak almıyorsunuz. İşte ortalama ne almanız gerekiyor? 9-10 almayı bekliyorsunuz ama 9-10 da almıyorsunuz. Neden? Çünkü çok düşük olduğu için arkadaşlar alt sıralardan hesaplanıyor. Siz oradan 5-6 alıyorsunuz. İster istemez başkasına göre daha düşük bir puan almış oluyorsunuz. Burada benim tavsiyem her bir dersten ortalama belli bir seviyenin üstünde olmanız lazım. 70 almak istiyorsanız en kötü dersinizin 10 net olması lazım. GKG'nin 50 olması gerekiyor ki GKG'yi hiçbir şekilde 40'ın altına düşürmemeniz lazım. Diğer tarafta arkadaşlar işte 70 almak istiyorsanız dediğim gibi 11-12 bandında en kötü dersinizin 10 olması. 75 almak istiyorsanız ortalama 15 neti görmeniz lazım. Yani en kötü dersinizin 15 olması gerekiyor. Onun üstüne yaptığınız zaman zaten sizin puanınızı yükseltecektir. Yine 80 almak istiyorsanız da arkadaşlar en kötü dersinizin ne olması gerekiyor? 17-18 bandında olması gerekiyor. Genel olarak söyleyeceklerim arkadaşlar bunlar. Yani gördüğünüz gibi netler ortada, puanlar ortada, sıralamalar ortada. Yani ilk 7000 yani 7000 küsürler 65'e girmiş. Baktığınız zaman 4-5 bin kişi ilk 70 ve üstü alan bu kadar kişi var. Şunu da unutmayın ki buradaki birçok öğrencinin önünde geçen yıl atanmış, çok daha iyi puanı olan, çok daha iyi kurumda olanların da sizin önünüzde olacaktır. Yani 4000'in içinde en azından 1000-1500 kişi mutlaka atanmıştır arkadaşlar. Onlar sizin rakibiniz değildir. Puan aşağı indikçe arkadaşlar ne olacak? Aranızda aralarında işte sıyrışacak, ayrışacak, sizinle aynı sınavlara girmeyecek kişiler de vardır. Bunu da hesaba katmanız gerekiyor. Ama asıl yapmamız gereken şey nedir? Bu sınav çok zor bir sınav değil. Bu sınavı yürütmek, süreci yönetmek birazcık zor. Yani bu netleri yaptığınız zaman bu puanları çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Yani uçan, kaçan, değişen çok da aslında bir şey yok yıllar içinde arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Herhangi bir sorunuz olursa bana ulaşabilirsiniz. Yorum kısmından yazabilirsiniz. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Mail adresimden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar hepinize yardımcı olmaya, sorularınızı cevaplamaya çalışıyorum. Umarım başarılı olmuşsunuzdur. Umarım bundan sonra da gönlünüzce bir sınav dönemi geçirirsiniz ve istediğiniz sonuçlara, kurumlara yerleşirsiniz arkadaşlar. Hepinize başarılar dilerim.